Herkese tekrardan kocaman bir merhaba. Şu an banyoda olduğum için sesim yankı yapıyor. Bu sizi belki biraz rahatsız edebilir. O yüzden ben yine bir altyazı ekleyeceğim. İster oradan takip edin, isterseniz ben konuşurken dinleyin. Öncelikle eski takipçilerim bilir, karantina başından beri ne de olsa kökü bende diye diye saçıma her türlü şeyi denedim. Ne zamandır hayalim olan kahkülü kestim. Gerçekten kullandım. Yani bir aydır falan kullanıyorum. Ama saçımın öne gelmesinden rahatsız olan bir insanmışım ben meğersem. O yüzden sürekli saçımı topluyorum. Kahkül olunca şurada bir şey, yani burada bir topuz yapmam gerekiyor. Ve hani sürekli böyle toplayınca saçımın şekli falan bozuldu. Bu beni çok rahatsız ettiği için kahkülümü perçem tarzı bir şey çevirmeye çalışacağım şimdi. Aynı zamanda birazcık da uçları kurumuştu. Onları da hafif aldıracağım. Tipim zaten <laughs> Allah'a emanet. Yarın çok zor bir sınavım var. Lütfen dua edin, güzel geçsin. Ben sınavdan önceki gece video çekiyorum. Şimdi ilk olarak saçımı direkt yıkadım. Hiçbir şey sürmedim. Şampuan, krem tarzı. Sonraki işlem olarak saçımı tarayacağım. Aslında saç taramayı kıvırcık insanların asla yapmaması gerekiyor. Ama saçımı keseceğim zamanlarda saçımı taramak zorunda kalıyorum. Burada da dikkat etmeniz gereken olabildiğince geniş uçlu bir tarak kullanmak. Benim elimde şu an geniş uçlu tarak olmadığı için ben kendi eski tarağımla tarayacağım. Gördüğünüz üzere onun da uçları çıkmıyor. Çıkartıp seyrek uçlu kullanayım diye düşündüm ama çıkmadığı için artık yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş şimdi saçlarımı tarayacağım. Bu arada saçım gerçekten çok uzadı ama saçım o kadar çok dökülüyor ki bunun önüne geçemiyorum. Büyük ihtimalle yine vitamin ve demir eksikliği yaşıyorum ama hastalık olaylarından dolayı hastaneye hap yazdıramıyorum. Instagram'da söylemiştim. Şimdi bu videoyu ilk yükleyeceğim. Salı günden itibaren diyete ve yani diyet demeyeyim de sağlıklı beslenmeye ve spora geri dönüş yapacağım. Onun çok çok faydası olacağını düşünüyorum. Hem vücut olarak hem cilt olarak hem de saç olarak. Ama ona rağmen saçlarım çok hızlı uzadı. Şöyle göstereyim. Eski videomu izleyenler varsa aranızda, onda saçım ilk kestiğimde bu kadardı ve şuralarda falan kesmiştim saçımı yani. Evet, şimdi tarama işlemini bitirdim. Hemen kahküllerimi ayıracağım ve onların üzerinden perçeme çevirmeye çalışacağım. Hadi geçelim.
My heart is bleeding, I know the pieces. Which one is broken and one is fleet. Because I hate.
<laughs> Yani bir de hatta şöyle göstereyim. Saçlarım o kadar çok dökülüyor ki şu boşluklara bakar mısınız? Gerçekten çok fazla dökülüyor. Şimdi burada önemli kısım, saçınız çok kısalacak. Yani bunu kabul etmeniz gerekiyor başta. Ve kıvırcık saçlıysanız daha da kısalacak. Ben genelde direkt şöyle attırıyorum ama öyle olduğu zaman şuradaki boşluk, yani gerçekten <laughs> canım sıkıyor. Abi kelim ya ben. O kelliği kapatmak için şöyle Hafif şurada kalacak şekilde ayıracağım.
My heart is bleeding, I know the pieces, which one is broken and one is fleet. Because I have seen them fall apart. I have no rules or part to play. I didn't.
Şimdi ben ayırdım. Zaten saçınızı böyle <laughs> çok komik duruyorum. Yani ben izlerken bunu çok güleceğim. Şimdiden anlaşıldı zaten, şu tipe bakın. Bu ne ya? Bunu görüp de hala devam ediyorsanız izlemeye gerçekten pes diyorum. Bu ne abi? Şimdi asıl geldik önemli kısma. Saçımı yemezsem devam edebiliriz. Şurayı hafif biraz daha tarayacağım. Gittikçe kötüleşiyor. <laughs> Burada önemli kısım, saçınızı şöyle alacaksınız ve yamuk gelecek şekilde. Olabildiğince kısa tutmaya çalışın ki saçınız daha da kısalmasın. Bu bir. Şimdiki. Burası da iki. Tamam, şimdi bu kısım bitti. Şimdi arka tarafı aynı şekilde aynı hizadan ayırıp hafif bir kesim yapacağım. Çünkü ben bir önceki kesişimde kahkülü ortadan ayırmıştım ve arkadaki saçım hala ortadan ayırmış şekilde. Onu düzeltmem gerekiyor. Eğer böyle bir kesim varsa bunu dikkat. Saçlarımı da şu çizgiyi takip ederek aynı şekilde düzelttim. Burada hafif ucundan alacağım. Çünkü eski takipçilerim bilir, ben saçlarımı unicorn kesimiyle kesiyorum. Onun için orada biraz daha kısaltacağım.
Ben size çok komik oluyorum dedim abi. <laughs> Şimdi hiç bu tipimle daha da kalmak istemediğimden direkt anlatıyorum. Buraya geldikten sonra yeniden tarıyorsunuz bu kısmı. Şimdi ikinci önemli kısım. Ne kadar kesmek istiyorsunuz? Ben çok küçük keseceğim için hiç lastik tokayla uğraşmadım. Ama fazla kesecekseniz kesinlikle toka takın ve öyle kesin. Ben şimdi hemen şu kadarcık bir şey keseceğim için hiç uğraşmayacağım tokayla. Kesme işlemimi tamamladım. Şimdi saçımı açıyorum. Buraya koymam da çok mantıklı işiymiş gibi. Saçım daha kurumadan perçem şeklini değil bu şekli aldı gördüğünüz gibi. Ben hemen saçımı yıkayıp kurutmayacağım. İlk önce bir yağlayacağım. Yağlarken de dörde ayırın saçınızı. Tutam tutam hem derinize yedirin hem de saçlarınıza yedirin. Ben şimdi hemen bir saçlarımı yağlayayım. Saçlarımı tekrardan yıkayayım. Sonra kuruttuktan sonra son halini sizinle paylaşayım.
Ama şimdilik bile tatmin edici şekilde. En azından kahkül şeklini almıyor. <laughs> Teselli olduğum şeye bakar mısınız? Hepinize tekrardan kocaman merhaba. Dün akşam saçlarımı kestikten sonra kurudu ve gece çok geçe kalınca tekrar yıkamayayım dedim. Hasta olurdum çünkü. Sabah yıkadım ve ben Proxy'nin kullanıyorum. Nemlendirmek için Shea Butter'ından sürdüm. Biraz fazla kaçmış. O yüzden böyle hafif böyle bir yağlı görünüm var ama normalde normal <laughs> şekillerde kullandığınızda bu kadar şey olmuyor. Daha güzel oluyor. Hatta çoğu saç şekillendiriciden daha iyi şekillendiriyor gördüğünüz üzere. Yaratmak istediğim görüntü zaten buydu. Onu da başardım. O yüzden çok çok mutluyum. Yani başlarda ıslakken demiştim ki buradaki saç acaba çok mu saçma görünce. Ama kıvırcık olmanın en güzel yanı sanırım bu. Saçınız yamuk yamuk dahi olsa fark edilmiyor. Şöyle hatta yakından göstereyim istiyorum. Yakından gösterince yağlı yapısı daha fazla belli oluyor zaten. Bakın ayırdığım çizgiden devam etmiş. Biraz yamuk ama onda sebebi <laughs> saçlarımı tam ayırmadan, hani direkt normal kurutmamdan kaynaklı. Genel olarak görüntüyü daha çok beğendim. Yani kahkül görünümünden kurtulmak istiyorsanız kesinlikle bunu deneyebilirsiniz. Şöyle hem yandan göstereyim hem de biraz da şuradan göstereyim. Saçlarım biraz yıprandığı için çok aman aman şeklini almıyor. Normalde daha da kıvırcık. Ama genel olarak ben bu görüntüden hoşlandım. Yani sevdim. En azından saçım böyle sürekli önüme gelmiyor ve rahatsız da etmiyor açıkçası. Topladığımda da ki şöyle yaparak bence bunu tekrardan perçem olarak kullanabilirmişim. Şu an bunu da keşfettim. Evet, böyle bu şekilde perçem olarak da kullanmaya devam edebilirim. O şekilde kurutursam. Ama şu anki görüntüsü gayet hoşuma gitti. Eğer siz de kahkülünüzü perçeme çevirmek istiyorsanız bu kesme şeklini deneyebilirsiniz. Ben gayet memnun kaldım. Sonuçlar böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.